Dün gece seyrimde bir şara vardım. Niyaz ile kapıları açılır. Laleli, sünbüllü bağını gördüm. Bülbül öter, gonca güller seçilir. Pazarında gül alırlar satarlar. Koklaşuban canı cana katarlar. Gerçekleri bir kıl ile tartarlar. Mü'minlere hulle donu biçilir. Dallarında baharları yazılı, yaprakları bir sıraya dizili, meleşirler kurbanları kuzulu, canlar bağışlanır, kandan geçilir. Gül kokusu Muhammed'in teridir. Gönlü saf olanlar Hakk'ın yaridir. Aşıka maşukun bergüzarıdır. Sevdalar, nasipler, nurlar saçılır. Bu şar kul himmetin erenler şarı. Bu şarda satarlar erenler varı. Bu şarın adı var gönül pazarı. Ergurlar ezilir, meyler içilir.